Nijerya asıllı bir Türk olan Ahmet Ali'nin anneannesi on dokuzuncu yüzyılda Afrika'dan alınarak İstanbul'da satılan son kölelerden biriydi. Türkiye'ye gelişleri bu şekilde olan aile sonradan İzmir'e yerleşti. Ahmet Ali de İzmir'de bin sekiz yüz seksen üç yılında dünyaya geldi ve Arap Ahmet olarak tanındı. bin dokuz yüz dört yılında Haddahane Mektebi'ne girerek iyi bir eğitim aldı ve dört yıl sonra mülazımı evvel yani üst teğmen olarak mezun oldu. Ahmet Ali'nin amacı denizci olmaktı. Yalnız ilk uçakların havalanması ile Alman, Fransız ve İngiliz ordularının pilot yetiştirmeye başlaması Osmanlı Devleti'ni de harekete geçirdi. bin dokuz yüz on yılında askeri havacılığın kurulması için çalışmalar başladı. bin dokuz yüz on iki yılında Yeşilköy yakınlarında bir uçuş alanı, iki hangar ve bir tayyare mektebi açıldı. Bundan iki yıl sonra da bu okulun yanına Deniz Tayyare Mektebi de kuruldu ve Ahmet Ali buraya atanan ilk deniz subaylarından biri oldu. Yalnız Ahmet Ali eğitim almaya devam etti ve Yeşilköy'de kurulan bu alanda uçuş eğitimi aldı. Tayyarecilik sınavlarını başarılı bir şekilde verdi. Böylece bin dokuz yüz on altı yılında dünyanın ilk siyahi pilotu oldu. bin dokuz yüz on yedi yılında yüzbaşı rütbesiyle Berlin'e gönderilerek eğitim uçuşlarını tamamlayan Ahmet Ali, Birinci Dünya Savaşı'ndan kalan Haliç'teki uçakların Anadolu'ya kaçırılmasına yardım etti. Bunun dışında İstanbul Boğazı çıkışından itibaren Batı Karadeniz'deki düşman gemilerini takip etti. Bunlar hakkında rapor hazırladı ve deniz harekatını koruma görevini üstlendi. Bahri Tayyare Madalyası ödülünü alan Ahmet Ali Çelikten bin dokuz yüz kırk dokuz yılında emekli oldu. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında ise hayatını kaybetti. Çocukları hala İzmir'de yaşamaktadırlar.